Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Ee, ateş grupları sizler için on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki için ilişki durumu, aşk açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Bu iş değil, finans değil, sadece ilişki ve aşk. Şimdi bakalım ee, ateş gruplarımızı ne bekliyor on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki. Önce koçlarla başlayalım. Güneş ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Üç desteğiyle bakacağız arkadaşlar. Güneş ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Durum evli olanlar için, ilişkide olanlar için, yani ilişkide varsınız ama evli değilsiniz. Karmaşık durumu olanlar, flört edenler veya yalnız olanlar ve küs ayrı olanlar, barışmak isteyenler durumunuzdur arkadaşlar. Gidişatta ne olacak sizler için koçlarımız? on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki gidişatta ne olacak koçlar? Güneş ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Evli olanlar, ilişkide olanlar, karmaşık durumu olanlar, yani üçlü durumlarda falan kafası karışık olanlar, flört edenler veya yalnız olanlar ve küs ayrı olanlar. Sonuç ne elde edeceksiniz? Sizler için sonuç on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki. Güneş ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız. Koçlar, sizler için sonuç evli olanlar, ilişkide olanlar, stabil ilişkide olanlar, karmaşık durumu olanlar, yalnız veya flört edenler ve küs ayrı olanlar. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi destenin dibinde ne görüyoruz? Aşıklar var, tılsım kraliçesi var, on kılıç var. Şu anki genel enerji koçlarda bir ikilem. Daha çok burada karmaşık ilişkiler gözüküyor. Ya da bir e, güvence konusu.
Yani kadınlar kendilerini bir güvenceye almak istiyorlar veya finans durumları var. İkilem var burada. Kafa karışıklığı var. Yol seçme var. Kendi, kendiniz için bir yol belirlemek var. Ya da hmm, karmaşık, yani evli insanlarla ilişkiler olabilir veya kafa karışıklığı. Tılsım Kraliçesi toprak gruplarına, erkekler için boğa, başak, oğlak, kadınlar için güvence, stabillik, statü mevzusu ve burada e, böyle sırtında iğneler, yani üzüntülü bir durumu olan bir erkek görüyoruz. Bazılarınız için ikilem bitmiş durumdadır koçlar. E, kafa karışıklığı bitmiş durumdadır. Çünkü kadın bir stabillik istiyor. Erkek buna hazır hissetmediği için kendisini böyle bir bitiş, üzücü bir bitiş var. Bazılarınızda finans durumları var gündemde dediğim gibi. Bazılarınızda direkt e, tılsım kraliçesinin, yani eşin veya statüsü olan bir kadının etkisi var bu bitişe. Peki evli olan koçlar, bu genel enerjidir şu anki durum. Evli olan koçlar, sizde durum nedir? Ölüm direkt sizde geldi. Yani bir transformasyon yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, yenilenme var, sıfırlanma var. Geçmişi kapatıyoruz, üstünü topraklıyoruz. Yeni e, bir boyuta geçiyoruz artık. Eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Kadın da olsanız erkek de olsanız fark etmiyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Ee, bir şey gündemden kaldırmanız lazım. Ya da e, artık hmm, beklenti neydiyse onu bitirmek lazım. Her nedirse bu, neyle ilgili olursa olsun bir transformasyon, bir yenilenme, bir sıfırlanma. Bazılarınızda dikkatli olun, bir kop, kopmalar olabilir, ayrılıklar olabilir veya bir level atlıyorsunuz. Gündem değişiyor, kökten değişiyor arkadaşlar. Yani burada sağlığa, hastalığa falan bakmıyoruz. Sadece ilişkilere bakıyoruz. Peki gidişatta ne olacak? Gidişatta altı kupa var. İyi, burada kötü bir şey görmüyoruz. Çok şükür. Altı kupa geçmişimizdir, e, arkadaşlarımızdır, akrabalarımızdır. E, eksler, eksler değil de hani şimdi evli olanlara ne eksler ama daha önce tanıdığınız insanlar devreye girebilir, sizleri barıştırabilir. Bir ayrılığınız, bir kopuşunuz varsa ya da kızlar böyle kadınlarla, erkekler erkeklerle böyle bir kutlama durumu var. Aslına bakarsanız gidişat kötü değil. Altı kupa iyi bir enerjidir. Bir arkadaşça e, geçmişe dönmedir. Kutlamalara katılmadır veya bir e, geçmişten birilerinin devreye girip sizleri barıştırma çabalarıdır. Kadınların görüyorsunuz burada hepsinin yüzü açık, maske yok. Erkeklerin yüzünde maske var. Buraya karşı bir dikkat etmek lazım. Erkekler e, belki e, kırılganlıklarını Kapatabilirler. Kadınlara göstermeyebilirler. Ama yine de barışmaya veya e, bir şeyi toparlamaya hazırlar. Eğer bir bitişiniz varsa, olmuşsa. Onun dışında dediğim gibi altı kupa geçmişimizdir, ailemizdir, akrabalarımızdır, arkadaşlarımızdır. Böyle uzaktan uzağa durup bir e, konuşmalar, bir devreye girmeler birilerinin olabilir ya da direkt sizi bir araya getirebilirler. Sonuç nedir sizin için? Sonuç da güzeldir. sekiz değnek geldi arkadaşlar. Ee, anahtar, fırsatlar, bir sürü elinize anahtar geçecek, fırsat geçecek. Burada iki tane bayan var. Belki kadınların, kadınlar size birileri, başka bir kadın yardım edecek bu fırsatı e, bulmak için, bu anahtarlardan yararlanmak için. E, belki ev değiştiriyorsunuz, anahtarlar arıyorsunuz. Onun için böyle bir ölüm geldi. Hani bir kökten bir değişim olduğu için. Ya da hmm, dediğim gibi burada bir fırsat bulma, yani bir anahtar bulma var. Güzeldir sizin için. E, erkekler sizler için kadınlar bir fırsat bulacaklar, yararlanacaklar bu fırsattan ve size lazım olan anahtarlar sizin elinize geçecek. Yani ama bunu kadınlar yapacak. Yani burada iş kadınlardadır. Erkekler böyle biraz, burada da görüyoruz ki üç tane bayan var. Bu üç bayandan ikisi buradadır. Erkekler belki de bu bitişten sonra, bu değişimden sonra biraz kendilerini e, arkadaşlarla yeme içme, eğlence biraz oraya verebilirler kendilerini. Kadınlarsa başlayacaklar e, yollar aramaya, bu fırsatları değerlendirmek için anahtarlar arayacaklar. Ve size bu arkadaşlarınızdan birisi, bir kadın yardım edecek sevgili koçlar. Bu sizin kardeşiniz olur, arkadaşınız olur, akrabanız olur ama burada altı kupa görüyoruz. Bu geçmişten tanıdığınız bir insandır. Size yardım edecek ve siz bu fırsatı bulacaksınız, yararlanacaksınız. Güzeldir. Peki, stabil ilişkide olan koçlarımız sizlere ne bekliyor? Burada bir mesafe durumu var, bir uzaklaşma var, ticari mevzular olabilir veya bir yön belirlemek, kendisi için bir yön belirlemek var. Burada e, belki de e, kadın uzaklaşıyor, erkek bir peşinden arkasından bakıyor kadının ya da aranızda bir mesafe durumu var. Bazılarınızda bir yol almak, artık ilişkiye bir yön vermek durumları olabilir. E, negatif olan her türlü durumu arkada bırakıp ileriye doğru gidiyoruz artık. Beraber anlaşıyoruz. Şimdi gidişata ve sonuca bakacağız. Şimdi herkes kendi durumuna göre baksın. Kimisinde uzaklaşmadır, kimisinde mesafe durumudur, kimisinde de beraberce bir yola çıkmak çabaları. Peki gidişatta ne oluyor? Şeytan geldi arkadaşlar. Buraya dikkat etmeniz lazım. Burada kadın diyor ki ben işte ben böyleyim. <laughs> Ben böyleyim. Ben böyle senin aklını başından alırım.
Şimdi erkekler, sizler için böyle bir bayan var. Yani bayan çok çok seksi, çok cezbedici, çok çekici. Mümkün değil, karşı koyamıyoruz. Aşırı bağımlılık var burada, aşırı istek var, aşırı libido yükselmesi var. Yani bayan vazgeçilecek gibi bir bayan değil. Ee, evet, burada bayanın yüzünde maske görüyoruz ama e, bu bir uzaklaşma varsa hani bak sen neyi kaybettin gibilerden, hani böyle kendisini bir gösterir. Ne bileyim işte ne kadar çekici olduğunu, ne kadar güzel olduğunu, ne kadar seksi olduğunu, ne kadar başkaları tarafından da beğenildiğini size ister sosyal medya üzerinden, ister ne bileyim işte e, bir tanıdıklarınız falan varsa onların aracılığıyla kıskançlık, kıskandırmak durumu da olabilir. Kadınlar, bu sizin kendi enerjinizdir. Ama her zaman ne diyoruz? Şeytan bağımlılık yaratır arkadaşlar. Problem yaratır. Buradaki kadının bakın elinde şapka var. Ve kadın diyor ki e, ne kadar ekmek <laughs> o kadar köfte. <laughs> Ne kadar ilgi o kadar karşılık göreceksin. Yani bu finansa finans, ilgi ise ilgi, sevgi ise sevgi. Sen bu ilişkiye ne kadar ne yatırsan ki benim daha çok bu şapkamın dolması lazım. Yoksa e, bu şapkayı bana uzatan e, bir sürü insan var. Ama ben işte evet başkalarına şapka uzatsam da ama bir gözüm de sen de bakıyorum sen ne yapacaksın diye. Sonuç ne olacak sizler için? Çok güzel de taktiktir <laughs> arkadaşlar. Bu iş evliliğe kadar gider. Şimdi karmaşık duruma bakmıyoruz. Karmaşık durum buradadır arkadaşlar. Üçlü ilişkilerde olanlar. Onun için ben stabil ilişkide olanlar için söylüyorum. Tertemiz, yani iki kişi, başka hiç kimse yok. Evliliğe kadar gider bu iş. Siz böyle durun. <laughs> Hani hafta sonu evleniyor musunuz? <laughs> Yani bilmiyorum artık burada bir yön belirleniyor. Burada kadın tüm kadınsı enerjisini kullanıyor ve sonuç olarak da on kupa. on kupa aile durumları da olabilir. Yani sizi ailesiyle tanıştırabilirler veya ailesi gündeme gelebilir. İnsanın siz aile ailenizle tanıştırabilirsiniz karşınızdaki insanı. Çok güzel. Yani aile bile değilse bir partnerlik var burada ve bu partnerlik sizi çok mutlu edecek arkadaşlar. Belki de gerçekten de evlenmek için e, artık hazır hissedeceksiniz kendinizi. Bu yol da onun içindir, belirleniyor. Ama burada e, dediğim gibi bir temiz olmayan bir şeyler var. Yani bu Gidip de insana e, canım, aşkım seni çok seviyorum, benimle evlenir misin değil. Yani bunu erkek de yapmıyor. Kadın da bunu farklı bir şekilde elde etmeye çalışıyor. Çünkü şeytan ne diyoruz her zaman? Şeytan olan yerde problem var. Ama şimdi biz e, negatif durumlara kaçmayalım. Diyelim ki bu kadınlarımızın e, yüksek enerjisidir. E, seksiliğidir, çekiciliğidir, aklıdır, zekasıdır ve istediğini yaptırmak e, taktikleridir diyelim buna. Onun dışında bu çok bağımlılık yaratan bir ilişkidir arkadaşlar. Özellikle erkekler için. E, bu kadının e, bakın üstünde e, böyle sis gibi bir şey var. Gözükmüyor yani. Ve içerisinde de şeytan <laughs> var. Onun için dikkatli olun. Ama dediğim gibi sonuç muhteşemdir. Kadınlar siz böyle enerjinizi koruyun ama farklı durumlara kaçmayın. Lütfen. Ee, bazılarınız için şöyle bir şey de olabilir. Sizden uzaklaşmıştır birisi. Siz e, diyorsunuz ki aha sen bilirsin. Benim için zaten birlikte olmaya hazır. Benimle evliliğe kadar yürümeye hazır bir sürü insan var. Al şapkanı git. <laughs> Ben başka partnerliğe geçiyorum. Böyle bir durum olur. Bazılarınızda erkek uzaklaşıyor. Kadın e, dikkat çekmeye çalışıyor. Ama ne yaparsa yapsın erkek başka bir, e, bir partnerliğe gidiyor. Şimdi diyecekler ki bana karmaşık konuştun, hiçbir şey anlamadık. Şimdi anlamadık ki bizimle mi evleniyor bu, <laughs> başka bir yere mi gidiyor? Arkadaşlar açılım genelde bu özel bir açılım değil. Bunu biliyoruz değil mi? Yani bunu dikkate alalım lütfen. Onun için yani atıyorum beş yüz kişi bin kişi seyrediyor. Herkes gitti evlendi diyemeyiz ki. Değil mi? Ve ortada şeytan var. Ve burada bir uzaklaşma enerjisi var. Yani hepsi birbirine e, zıt enerjilerdir bunlar. Ama sonuç güzel, muhteşem. Şimdi siz bu kadın, siz kendinizseniz bunu hissediyorsanız bakın enerjinize bakın. E, sizde bir e, dikkat çekmek, insanı kendisine bağlamaya çalışmak, bir cezbetmek, e, bir manipülatif durumlar, bir taktikler falan. Bununla geri getirebiliyorsanız bu insanı, bu giden uzaklaşanı veya sizden uzakta mesafede olan birisini yaklaştırabiliyorsanız da kendinize, bu sizin içindir. Evet, ailesiyle tanışırsınız, ailenizle tanıştırırsınız veya güzel bir partnerliğe başlarsınız. Yok, bu insan uzaklaşıyor, gidiyor ve siz ne yapıp edip onu geri çekmeye çalışıyorsunuzsa ama e, yani yapamıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın bu insan başka bir partnerliğe gidiyor. Çünkü şeytan nedir? Ne dedim başta? E, temiz enerji değil. Bu kıskançlık yaratır, bu bağımlılık yaratır, bu problem yaratır. Yani bazılarımız da böyle elimizde şapkayla bekleye bekleye kalırız. İnsan başka partnerliğe gider. Bu erkekler için de geçerlidir, kadınlar için de. Onun için herkes kendi enerjisine, kendi durumuna baksın.
Getirebiliyorsanız da geri, siz bu gücü, e, enerjiyi kendinizde hissedebiliyorsanız bu sizsiniz. Bu partnerlik sizin içindir. Bazılarınız için de böyle kıskançlık, işte dikkat çekmeye çalışmak falan ama başka bir yöne doğru gidiyor insan, başka partnerliğe. Ya da ailesinin etkisi var bu konuda. Yani birlikte e, birisi, bilmiyorum işte aile, ailenin sözü geçiyor. Belki başkalarını bulmuş aile, ne bileyim işte başkasını öngörüyordur. E, evladının evlenmesi için onunla, ne bileyim öyle bir durumla, yani biliyorsunuz karma karışık durumlarımız var arkadaşlar. Bir sürü ilişki formatımız var. Şimdi üçlü, dörtlü, karmaşık, kafası karışık insanlar, bunlar dünya alem umurlarında <laughs> değil. Hiç karmaşık gibi durmuyorlar. Dördü de oturmuşlar masada, yeme içme, kutlama, eğlence. Gel keyfim gel. Vur patlasın, çal oynasın, bir havası, bir enerjisi, bir durumu var. Burada e, maşallah artık üç kişi görmüyoruz, dört kişi görüyoruz. Her tarafta ikinci bir partneri vardır mutlaka. Erkeğin de başka bir partneri var, kadının da başka bir partneri var. E, ve hiç kimse durumdan e, şikayetçi değil. Kimse itiraz etmiyor. Herkes halinden memnun. Belki de tanıyorsunuz, herkes birbirini tanıyordur. Yani bilmiyorum artık ne biçim bir ilişki formatıysa, yakın çevrenizden insanlar olabilir bunlar, görüştüğünüz insanlar olabilir bunlar. Ya da bu bir kutlama durumudur. Karmaşık ilişkide olanlar, bu bir kat, e, kutlama durumudur. Toplanmış insanlar bir şeyi kutluyorlar. Peki gidişatta ne oluyor bakalım? Gidişat da güzel. Erkek kadını bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Kadın pek istekli durmuyor gibi. Çünkü biraz şey, kendisini böyle biraz bir ağırdan almaya çalışıyor ya da net göremiyor, önünü net göremiyor. Çünkü bakın buradaki çocukları görüyoruz. Çocuklar bizim içimizdeki çocuklardır. Hani inançla bakıyoruz her şey. Aslında güzel enerjidir. İki tılsım ama yine de ikilem var. Bazılarınızda evliler, evliysenizse karmaşık ilişkide olur. Çocuklarla ilgili durum var gündemde. Hani çocukları ne yapacağız? Tamam, her şey iyi güzel ama çocuklar var gündemde. Bazılarınızda ikilem her iki tarafa ayak uydurmaya çalışmaktır. Her iki tarafı dengede tutmaya çalışmaktır. Ama burada bakın kızın ayağının, bacağının birisi kalın, normal, birisi incecik. Gözünün biri açık, birisi kapalı. Erkek e, her iki tarafı dengede tutmaya çalışıyor ama dengede tutmaya çalıştığı e, durumlardan birisi çok ince, birisi normal, böyle bir sağlam. Ve ip kızın elinde, kadının elinde, ilişkide, gidişatta durum kadınların elinde olacak. E, erkekler de kadınlara ayak uydurmaya çalışacaklar ve sonuç sizler için yine de ikilem. İki tılsım, iki değnek arkadaşlar. Şimdi erkekler sizi böyle bir şaşırtan bayan olabilir.
Yani e, bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda. Vücudunun yarısı içeride, <laughs> yarısı dışarıda. Böyle e, gözlemliyor, uzaktan uzağa bir bakıyor. Ne oluyor, ne bitiyor, ne olacak, neyle sonuçlanacak bu durum veya bir şeyler saklanıyor burada. E, kızlarımız sizleri e, şaşırtan bir durum olacak. İkilem ama şaşkın bir şekilde. Oy. Yani bir bekliyoruz. Yine de dediğim gibi bakın herkes kendisini e, açmıyor. Açık, net bir şekilde ortaya koymuyor. Özellikle kadınlarımız. O taraflarda bir şeyler var. Siz bir bakıyorsunuz uzaklara, ne oluyor, ne bitiyor, ne olacak, neyle sonuçlanacak diye. Acaba gören olacak mı, duyan olacak mı, bilen olacak mı? Acaba açığa çıkacak mıyız veya sonuç ne olacak, bunun sonucu ne olacak diye. Bir ayağınız dışarıda, yani açıksınız, siz ilişkiye açıksınız. Ama yine de bir ikileminiz var. Acabalarınız var. Erkekler sizler için de karşınızda böyle bir bayan var. Ama gündemde ne görüyoruz? Dört kişi görüyoruz. Gidişatta da yine bir denge sağlamaya çalışmak. Sonuçta yine de ikilem. Yani e, burada hiç kimse hiç kimseden ayrılmıyor. Üçlü dörtlü ilişkiler devam ediyor. E, her iki tarafa ayak uydurulmaya çalışıyor ve ikilem devam ediyor. Peki yalnız ve flört edenler, yani yalnız olanlar, flört edenler, size bir teklif geliyor. E, flört edenler zaten kupa ellerinde flörtçü havalarıyla flörtlerine devam ediyorlar. Çok güzel kupa e, prensi bir tekliftir. E, bazılarınız için sizden yaşça küçük olabilir bu insan, bu erkek, kadınlar. Erkekler siz karşınızdaki insandan küçük olabilirsiniz. Yani kadından küçük olabilirsiniz yaşça. Bazılarınızda da dediğim gibi bu bir konuşma, yazışma, teklif, haberleşme. Yalnızsanız böyle bir teklif gelecek size. Az önce belirttiğim özelliklere sahip insanlar, erkekler. Yani bir başlangıcınız var. Güzeldir. Gidişatta ne oluyor? Çok da güzel. Başlıyorsunuz arkadaşlar. Değnek ası geldi. Tutkulu bir aşk başlayabilir burada. Flört edenler e, görüşmeye başlayabilirsiniz. Daha çok erkekler çok istekli olacaklar burada. Bir an önce görüşsünler, buluşsunlar. Artık e, ne bileyim ayrı yaşıyorsanız da bir, bir eve taşınmak veya ne bileyim işte bir, bir yerde buluşmak, bir canlılık getirmek ilişkiye, bir canlılık getirmek. Kızlar siz de hazırsınız. Kapalı mekanlarda buluşabilirsiniz, dört duvar arasında olan yerlerde. Ama dikkatli olun, burada değnek ası nedir? Her zaman libidonun yükselmesidir söylüyorum arkadaşlar. E, yani flört aşamasında hani ciddi ilişkide değilsiniz siz, evli değilsiniz. Yani evliliğe hazırlanan, birlikte yaşayan insanlar değilsiniz. Siz flört ediyorsunuz. Siz yeni yeni başlıyorsunuz ya da yalnızsınız.
Evet, yalnızlar için güzeldir. Bir başlangıç var, bir teklif var, bir heyecanlı tutkulu ilişki geliyor. Ee, ama flört edenler birdenbire kendinizi kaptırmayın. Çünkü sonra yani ne olacağı bilinmez. Daha ilişkinin başındasınız. Sonuç işte ne dedim ben size? Dikkatli olmaya çalışın. Bu kötü bir enerji değil. Üç değnek güzeldir. Yani perspektif kartıdır. Ama e, burada bir uzaklaşma görüyoruz. Bir mesafe durumu var. Burada bir izole etmiş kendisini insan ya da böyle uzakta kalmış birisi var ve e, dikkat çekmeye çalışıyor. Bu daha çok erkektir. Kadınlar e, karşınıza çıkan insan ya da flört ettiğiniz insan uzakta da olabilir veya hmm, belki bir işle ilgili veya ne bileyim durum bir, bir şekilde bir gelişme olacak. Bir uzaktan artık sizin dikkatinizi çekmeye çalışacak ya da diyecek ki e, ben hazırım. E, flört aşamasından bir üst aşamaya geçebiliriz. Kadınlarımız yine de söylüyorum, sizin dikkatli olmanız lazım. Erkekler siz de e, elinizden geleni yapacaksınız. Daha çok daha çok dikkat çekmek için karşınızdaki insanla. Yani yine söylüyorum, kötü bir enerji değil. Üç değnek güzel bir enerjidir. Sadece bir uzaklaşma ve bir e, dikkati üzerine çekme çabaları var burada. Daha çok erkeklerin. Peki küs ayrı olanlar. Durum. Barışabilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimal. Kupa şövalyesi geldi burada da. Güzel bir enerji var. Ee, bir yolculuğunuz olabilir. Ee, İnsan size bir barışla, bir teklifle gelebilir. Sizi bir yere davet edebilir. Ee, özellikle bunu erkekler yapacaklar, kadınlar değil. Ee, yani durum güzel. Gidişata bakalım. Gidişat da güzel. Dört değnek. Artık e, bir karar alabilirsiniz. Ee, ya, yani evliyseniz, küsmüş, ayrılmış, uzaklaşmışsanız bir sonuca bakalım. Şimdi açalım her neyse. Şimdi evliyseniz, uzaklaşmış, boşanmış bu insanın çocuklar için tekrar sizinle bir araya geldiğini, e, yine de bir e, güzel bir enerji olacak ama sonra insan yine de kendi hayatına geri dönecek. Böyle bir durum olabilir. Veya bir yoldan, uzaktan bir gel- gelişi var insanın. Yine ailece bir görüşmeleriniz var. Ondan sonra yine de insan kendi hayatına geri dönüyor, yalnızlığına. Burada da e, çok çok istiyorsanızsa barışmak, tekrar bir araya gelmek, evlenmek, evet evlenebilirsiniz. Ama bu insan sonra yine kendi keyfi için yaşamaya başlıyor. Yani yine de kendisini düşünüyor. Yine de biraz egoistlik var. Bazılarınız için birilerinin düğününde, yaş gününde, bir kutlama durumunda karşılaşabilirsiniz. Orada bir barışma olabilir ama yine de söylüyorum, erkek yine de tek başına, yalnız başına bir kendi keyfi için bir kenara çekilecek, gidip kendisi için yaşayacak.
Aslında e, erkekler e, aha, bu evliler için ama normal olarak böyle ilişkide olup ayrılanlar, küsenler, evet bir barış var, bir kutlama durumu var, bir eğlencede tekrar bir araya gelmek var. Ama yine de sonuç olarak egoistliği görüyoruz burada. Burada bir birlikte e, oturmuş bir kutlama yapan insanlar yok. Gidişat da var. Ama sonuçta sanki bu erkek böyle daha çok kendisini tatmin etmek için böyle egosunu bir e, kendisine nasıl desem hani kendisini kendisine kanıtlamak için böyle bir egosu zirve yap, yapmış, tavan yapmış bir arkadaştır bu. Evet, varlıklı olabilir bu insan. Yani kendisi için her türlü her şeyi yani kısıtlamaz, hiç, hiçbir şeyi kısıtlamaz. Kendi keyfi için her şeyi yapar bu insan. Böyle bir durum. Barışma olabilir mi? Evet, yüksek bir ihtimal barışma olacak. Ee, ama bu insanın böyle bir kendine düşkünlüğü sizi ne kadar tatmin eder orasını bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi sıralamaya baktığımızda bir bitiş var, uzaklaşma var. Ondan sonra bir kutlama durumu var, barışlar var. Yani bitiş, transformasyon, kökten bir şeyler değişiyor. Bir yön alıyorsunuz ve kutlamalar, barışlar peş peşe geliyor ve her yerde güzel enerjiler görüyoruz. Bir tek başlayan da ölüm var. Ama e, onu da çok kayda almıyoruz çünkü gidişatta her şey muhteşem. İkinci sırada da arkadaşlar var, geçmiş var. Biraz bu şeytan işi bozuyor ama bir ikilem olsa da e, bir başlangıç olacak ve bazılarınız için bu evliliğe kadar gider bu iş ya da bir kutlamaya kadar gider. Yani direkt evlilik olmasa da bir kutlamaya kadar gider bu iş. Ee, üçüncü sıra sonuç olarak baktığımızda daha çok kadınlar bir fırsatlar, anahtarlar elde etmeye çalışacaklar. Ee, bu işi evliliğe kadar götürmek için. Sonra bir ikilem var. Ee, bir erkeğin biraz böyle bir bir şeye yardıma belki de ihtiyacı var bu insanın. Bazılarınızda bu son sırada iki insan hayatınızda olabilir. Biri uzaktadır. Böyle bir dikkat çekmeye çalışıyor. Diğeri de böyle daha sağlam bir maddi durumu olan bir insandır. Ama keyfi için yaşayan insandır. Burada ikileminiz olabilir. Karmaşık ilişkide olanlar evli ailenizle e, sevgiliniz arasında kalabilirsiniz. Genel olarak enerjiye baktığımızda yani ayrılma, boşanma, uzaklaşma böyle şey görmüyoruz. Küsler varsa barışabilirler. Karmaşık ilişkide olanlar aileleriyle sevgilileri arasında kalabilirler. Gitgeller yaşayabilirler. E, yalnız olanların karşısına birileri çıkacak. Yazışmalar, haberleşmeler, konuşmalar başlayacak. E, İlişkide olanlarda söylediğim gibi bir partnerlik, ciddi bir partnerliğe kadar gider bu iş. Ama yine de sonuçta bir haftalık açılımdır arkadaşlar. Bu ömürlük bir açılım değil. Bir haftada bu kadar olayın olması çok da normal. Evet, şimdilik böyle bir açılım yapmayı tercih ettim. Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ne gibi formatta bir açılım istiyorsunuz? Şimdi ben bir sürü geçen öbür kanalda Alem Tarot'da farklı farklı açılımlar yapıyorum. Ama hani e, sizin hangi formatta açılım istediğinizi bilemediğim için e, öyle de yapıyorum, böyle de <laughs> yapıyorum. Siz yorumlarda yazın. E, normal mi böyle açılım, yoksa sadece e, aklında ne var, kalbinde ne var, hareketlerinde ne var ve bunu e, tek tek insanlar için yapamayız. Bak bunu bilin. Çünkü genel olarak örneğin diyelim ki Koç burcu e, on günde, on beş günde veya bir ayda kendisinin aklında, kalbinde, hareketlerinde, karşısındaki insanın aklında, kalbinde, hareketlerinde ve gidişat ve sonuç. Bu dokuz kartla olay kapanacak, yani açılım kapanacak, bitecek dokuz kartla. Orada evlidir, karmaşık durumdur, küstür, bunlar yok. Hepsini aynı yerde söyleyeceğiz. Yani e, artık herkes kendisine göre. Bir açılım yapacağım öyle sizler için. E, ama siz e, seçim yapın, karar verin, e, yorumlarda yazın. Böyle mi devam edelim, diğer açılımla mı devam edelim? Onu e, belki yirmi otuz Mayıs için yaparım veya Mayıs'ın son haftası için öyle bir aşk açılımı yaparım. Onun için siz de bir seçim yaparsınız. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun. <laughs> Kanalımıza abone olun, paylaşın, yorumlar yazın arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın o kadar emek sarf ediyoruz. Ondan sonra kanalımız öyle YouTube'la anlaşamıyoruz. O kadar zahmetimiz boşuna gitti. Neyse, sizlere güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.